Hadi söyle.
Selamünaleyküm değerli izleyicilerim, kanalıma hoş geldiniz.
Anne ben, annem ben bir tane kuş buldum.
Efendim yavrum. Nereden buldun?
Kapının önünde buldum.
Nerede buldun?
Kapının önünde.
Kapının önünde. Bu yavru da
Evet. Evet ya, çok tatlı.
çok tatlı. Neyle bakacağız şimdi bunu? Öncelikle onu bir çözmemiz lazım.
Evet. Evet ben biliyorum. Bak yumurta böyle bağlayacağız.
Yumurtayı.
Evet. Bağlayacağız, sonra içine pil çıkacak. Pili kuşu yiyecek.
Şey oluyormuş. Pirinci haşlayacakmışız. Pirinci haşladıktan sonra onu yedirecekmişiz. Değerli izleyicilerim, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bu bir serçe yavrusu. Gördüğünüz gibi.
İsterseniz sevmek isterse bir şey yapmaz.
Çok fazla dokunma, tüyleri dökülür. Değerli takipçilerim, değerli izleyicilerim, sizlerden bu kuşu ne yedirmem gerekiyor? Bu bir yavru, uçamıyor. Düşmüş, annesi e, görmemiş galiba.
Yok, annesi annesi yok, uçtu yukarıdan dönemiyor. Bak şu ayağı, şu, şu ayağın kırık.
Ayağı mı kırık?
Şu ayağın kırık.
Ayağı kırık mı bunun?
Evet, sağ, sağ ayağı, sağ ayağı kırık.
Ayağını saralım o zaman. Ayağını saralım.
Evet.
Değerli takipçilerim, şimdi bu serçe yavrusunu nasıl e, uçana kadar evde bakabiliriz? Şöyle bir sepetin içine koyduk.
Ben ben bak bak böcek, bak büyüyecek, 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 kanatlarını tutacağız, bakacağız, uçacak.
Ne yedirmemiz gerekiyor? Önce büyüyecek tabii.
Evet.
Evet arkadaşlar, kuzumun dediği gibi de gördüğünüz gibi serçe yavrusu büyüyecek ve uçacak sonra. Ama nasıl uçacak? Bu uçması için biraz büyümesi lazım. Serçe gerçekten çok küçük arkadaşlar, uçamıyor. Sizlerle de beraber serçeyi sık sık sizlere göstereceğim. Arkadaşlar şöylece yakınlaştırayım size serçemi. Gözleri kapalı mı?
Pazarı açık.
Hı?
Açık. Öyle kuş olduğu için.
Evet, açık gözleri. Ben kapalı sandım.
Gözlüğünü tak.
Tamam.
Gözlüğünü takınca, gözlüğünü takınca görebilirsin.
Bir dakika dur yavrum, bir dur. Görebilirim, evet.
Şarkısı. Ben bu hayvana ses açacağım ve ses açıp bu hayvandan tepki almaya çalışacağım. Yalnız açacağız. Bunu istemiyoruz. Bunu ist- Cevap vermeye başladı. Şırıngayı uzattı.
Çok heyecanlısın mı? Çok heyecanlı mısın anne?
Görüldüğü üzere.
Arkadaşlar görüyorsunuz, kuş seslerini duyunca e, kanat çırpmaya başladı.
Bunları denemek çok mantıklı.
Artık ona göre hareket edeceğiz.
Görüldüğü üzere.
Canlılık getiriyor arkadaşlar.
Böyle bir yöntem geliştiriyorum.
Her canlı kendi neslini. Değerli takipçilerim, değerli arkadaşlar, gördüğünüz gibi kuş seslerini duyunca kıpırdamaya başladı.
Evet, ismi de koyduk arkadaşlar, biliyor musun?
Mutlu oldu galiba.
Arkadaşlar ismi de koyduk, biliyor musun? Kuş pamuğu koyduk.
Kuş pamuğu koyduk adını arkadaşlar. İsmi kuş pamuk oldu. Şimdi bu kuş pamuğumuzu bakalım ne kadar zaman içerisinde uç, uçurabileceğiz. Allah nasip ederse inşallah uçacak. Biz de uçuşunu hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Çok küçücük arkadaşlar, gördüğünüz gibi düşmüş yuvadan ve torunum bulmuş arkadaşlar.
Onu, onu, onu yuvası yok.
Yok mu?
Evet.
Annesi arıyordur ama şimdi.
Ama e, düştü. Hala, bak bak bir tane kedi varmış. Birazcık büyükmüş. Herhalde onun ayağını tırmanı olabilir.
Kedi, kedi yer onu.
Evet yani tırmanabilir.
Arkadaşlar sizlerle beraber onu doyuracağız sık sık ve bakalım yavruyu bakarken başarabilecek miyiz, uçurabilecek miyiz?
Ha?
İnşallah Allah nasip ederse hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.